Cinema dört eğitim setine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Selim. Bu bölümde materyal konularına değineceğiz. Hemen konuya giriş yapalım. Ee, hemen sahneye bir tane küp objesi alalım. Küp objesinde herhangi bir şeyle oynamayacağım. Direkt şu sol alt bölümde gördüğünüz bölüm materyal bölümüdür arkadaşlar. Ma- ekleyeceğimiz materyalleri buradan kullanabiliyoruz. Hemen buradan materyal ekleyelim. İki farklı yöntemim var. Şuradan Create New Material veya bu bölüme çift tıklayarak hemen yeni bir materyal oluşturma şansımız var. Buradan hemen bir tanesini silelim. Burada gördüğünüz materyal. Materyali arkadaşlar kaplamak istediğiniz obje direkt buradan atabilir. Gördüğünüz gibi zaten buraya otomatik olarak ekliyor. Ya da direkt buradaki obje ekleyebilirsiniz. Bir farklı yöntem daha ise pek kullanılmayan bir yöntemdir. Birden fazla obje ekleyelim sahnemize. Şuradaki objeleri seçip buradan <clears throat> şuradan Apply. Apply dediğimiz zaman gördüğünüz gibi sahnedeki artık her iki objeye de eklemiş olacaktır materyalimizi. Ama biz bugün daha farklı şeylerden bahsedeceğiz. Yani materyallerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Yani materyal editöründen bahsedeceğiz. Bunun için buradaki materyale çift tıkladığımız zaman burada materyal editörü karşımıza çıkıyor. Materyal editörü karşımıza çıktığı zaman bu bölüm sürekli olarak değişecek olan bölüm. Yani buradaki özelliklerimize göre. Yani Photoshop kullanan arkadaşlar zaten buradaki özelliklerden bazılarını biliyorlardır. Burada hemen gördüğünüz gibi mat bir materyalimizin ismi buradan değiştirebiliyoruz. Örneğin materyal yazalım buraya. Daha sonra ilk olarak karşımıza gördüğünüz gibi color sekmesi geliyor. Color sekmesi yani çoğumuzun bildiği gibi de renk sekmesidir arkadaşlar. Buradan istediğimiz renkleri verebiliyoruz. Şuradan verelim. Gördüğünüz gibi materyalimiz kırmızı oldu. Şu objeyi atalım. Direkt değişiklikleri gözlemleyebilelim. Peki arkadaşlar hemen geçelim şimdi diğer özelliklerine. Burada difüzyon özelliğimiz var. Difüzyon düzensizlik oluşturmak, yani düzensiz şeyler oluşturmak için kullanıyor desenler. Hemen bakın arkadaşlar, buraya tıklamamız yetmiyor. Burada bize özelliklerini veriyor. Şuradaki kutuyu aktif hale getirmemiz gerekiyor difüzyon özelliği için. Difüzyonu aktif ettik. Neler yapabiliyoruz difüzyonla? Difüzyon sekmesindeyken bakın tekstür ekleyebiliyoruz. Hemen bir tane tekstür ekleyelim. Şuradan siyah beyaz bir tekstür ekliyorum ben. Kelebek tekstürünü. Bur- burada arkadaşlar bize yani çalışma yaptığımız klasöre kaydet, kaydetip etmemesi gerektiğini soruyor resmi. Biz hayır diyorum ben buna genellikle. Bakın resmi ekledim. Burada bir difüzyonluk geldi. Ee, bunu sağlayabiliyoruz. Ya da bakın hiç bunlarla uğraşmayalım. Şunu da direkt silelim. Sonra resetleyelim. Clear olması gerekiyor bir saniye.
Clearlayalım. Buradan arkadaşlar bir tane katman ekleyelim hemen şuradan mesela. Ne ekleyelim? Bir noise ekleyelim. Bakın noise geldi. Buradan şimdi noise'un özelliklerini değiştirebiliyoruz. Şuradan şuraya tıkladığımız zaman bakın çok karışık gelebilir bu pencereler. Ama aslında yani kurcalayarak öyle mesela. Burada global scale'ini, yani çeşitli özelliklerini değiştirebiliyorsunuz. Burada hangi hangi objelere daha fazla gideceğini gösterebiliyorsunuz. Yani materyal konusu tamamen kurcalamanız gereken bir konu yani sürekli dediğim gibi size. Yani çeşitli farklı şeyler yapabiliyorsunuz bu konularla. Ve gördüğünüz gibi bakın çeşitli difüzyonlar verebiliyorsunuz buna. Şuradan render edelim sahnemizi. Gördüğünüz gibi bakın tamamen dağınık bir sahne elde etme şansımız var. Bir diğerimiz ise Luminance. E, Luminance değeri için hemen şuradan difüzyonu iptal edelim. Ve bunu aktif hale getirelim. Bu ışıktır arkadaşlar. Yani şuradan da gördüğünüz gibi bakın ışığın değerini kısıp artma şansımız vardır. Bu şimdi tek başına kullanılmıyor ama bunu genellikle böyle modelleme işlemleri yaptığımız zaman, mesela bir ev için modellediğimiz zaman ışıkları, e, mesela bir ampul modelleyeceğiz. Ampulü, ampulü bu değere attığımız zaman buradan parlaklığını verebiliyoruz. Bunu sadece yüzde yüz, yüzde yüz değil, bunu daha da fazla arttırabilirsiniz. Çok parlak bir obje haline getirebilirsiniz bunu. Bu işe yarıyor. Daha sonraki objemiz transparanlık. Yani adından da anlayacağınız gibi transparanlık verir objemize. Tıkladığımız zaman artık bakın cismimiz şeydi. Yani bunu modellemede konuşmuştuk. Buradan transparanlık yapabiliyorduk ama o transparanlık sadece o modellemedeydi. Bunda ise tamamen render ekranında da bir transparanlık söz konusudur. Buradan hemen bir tane texture atalım cismimize, yani daha belirgin olması için. Şöyle hemen color kısmından da özellikle bakın bunlara dikkat etmek gerekiyor. Color kısmından bir kelebek kelebek deseni atalım. Hayırlayalım. Bakın şu an kelebek desenimiz geldi. Daha sonra transparan kısmında buradan bakın transparanlığını ayarlayabiliyorsun. Yani yüzde kaçlık bir transparan, maksimum yüzde yüzünü sağlayabiliyor. Render alalım. Gördüğünüz gibi bakın şu an bu render'ı alabiliyoruz. Fakat bakın burada ayrıyetten bir özellik daha var. Edit Type diye. Bunu tıkladığımız zaman arka yüzdeki cismin yani ön yüze düşüş görüntüsünü de elde edebiliyoruz. Hemen şuradan seçelim ve tekrar bir render alalım. Gördüğünüz gibi artık daha farklı bir görüntü elde edebiliyoruz. Bu işe yarıyor transparan, yani genellikle kendi artık kullanacağınız bir camdan yansıma vesaire ayarlayacağınız zaman kullanmanız mümkün. Ee, hemen Reflection'a bakalım. Reflection yansıtma için kullanılıyor. Yani çevrede bir cisim varsa bunu yansıtmak için kullanılır. Yani şu an herhangi bir şey yansıtamaz. Çünkü bakın zaten reflection işaretlediğiniz zaman da çeşitli bir cisim görebiliyorsunuz. Etrafında bir şey atmamız gerekiyor. Yani bir resim olması gerekiyor etrafında. Çevresinde. Hemen bir tane sahne shaper alalım. Shaper'ı bayağı bir büyütelim. Yani cismimiz onun içinde olsun. Komple içine girelim. Tamam. Burada göründüğü gibi. Şimdi arkadaşlar bir tane hemen materyal oluşturuyoruz. Bu materyale şöyle çift tıklayalım.
Color texture'unu hemen bir tane desen olacak şekilde, yani yansıtmayı fark edebileceğimiz bir şey yapalım. Şuradan ilerleyen videoda kullanacağımız şeyi ekleyelim hemen ben, ekleyeyim ben bu sahneye. Hemen bakın. Buraya attım. Gördüğünüz gibi artık yazılı bir sahnemiz var. Şöyle içine girelim ismi. Evet. Şimdi küp objesine geldim tekrar. Küp objesinin materyali buydu. Buna geliyorum. Ve reflection kısmına geldim. Reflection'da ne kadarlık bir yansıtma yapacak? Şimdi ben bakın. Render aldığım zaman gördüğünüz gibi artık yani bunun üstündeki materyal değil, bu bölümü yansıtmaya başlıyor. Bunu şöyle kısalım biraz parlaklığını. Tekrar refresh alalım. Bakın artık daha koyu bir yüzeyde geliyor. Şuradan birazcık daha arttıralım. Hatta şu resmimizi kaldıralım daha net görmek açısından. Şöyle geri alalım. Clearlayalım. Daha şunu da şöyle biraz daha şöyle yansımayı görebileceğimiz bir rengi alalım. Şöyle gri tonlarını alalım. Şimdi arkadaşlar bakın tekrar bir render alıyorum. Gördüğünüz gibi bakın buralarda artık yansıma efektleri oluşuyor. Bunları nasıl değiştirebiliriz? Hemen bakın. Şuradan yine gördüğünüz gibi bakın çeşitli özellikler ekleyebiliyorsunuz. Layer'lar, fusion'lar, filter'lar ekleyebiliyorsunuz. Mesela bir tane filtre ekleyelim. Bu filtreyi ne yapalım? Birazcık daha farklılaştıralım. Şuradan mesela blur offside ekleyelim. Şuradan scalar ekleyelim. Gördüğünüz gibi dediğim gibi yani sürekli bakın artık daha farklı bir filtresi var artık. Yani bakın daha artık o kadar yansıtmıyor yüzeyi. Şuradan tekrar clearlayalım. Ve iyice parlatalım cismimizi. Şimdi yansıtma tamamıyla bakın düştüğü yüzeye göre bir yansıtma göreceksiniz. Daha şuradan böyle şunu göstereyim ben size. Bakın şu şekilde direkt yaptığım zaman şöyle çekelim. Bakın direkt sahnenin o kısmının bana renderini veriyor. Sürekli olarak bakın yansımaları görebiliyorsunuz şu an. Şöyle. Objeyi şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi bu işlemlere yarıyor. Kapatalım. Artık gerek yok. Şu küp objemi, şu küp objemizi silelim. Onun materyali gibi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir diğer materyal özelliğimize gelelim. Şunu kapatalım. Environment arkadaşlar bu bölümü girmeyeceğim. Çünkü bunu daha ilerleyen son ilerleyen zamanlarda farklı göreceksiniz. Bunu aktif ettiğim halde de sistemde pek bir değişiklik olmadığını göreceksiniz. Fark edeceksiniz de zaten. Şimdi Fog'dan bahsedelim. Fog materyalin içinde bir ışık oluşturma yararı. Işık süzmesi oluşturur bizim için. Şöyle hemen bakalım. Şu an hiçbir şey görünmüyor değil mi? Render alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın materyal artık ışıklı bir cisim haline geldi. Hemen bir tane şey alalım, bir tane şey, küre cismi alalım. Küre içine şunu şöyle çekelim kenara doğru. Materyali bunun içine atalım. Bakın bunu daha bariz bir şekilde görebilirsiniz. Ben bunu arttırayım. Şuradan distance değerini ya ne kadar fazlaysa o kadar daha canlı, yani bir sis görünümü elde etmemizi sağlıyor bizim.
Fog bu şey arkadaşlar. Bir nevi sistir bizim için. Yani cismin ne kadarlık görüneceğini. Ben şunu bir yaptığım zaman bakın hiçbir şey görünmüyor artık cisimlerde ama bu ne kadar artarsa cismin görünürlüğünü o kadar arttırıyor. Yani sisin içinden bakma efektini sağlıyor bizim için. Sonra farklı bir objemize daha girelim. Yani bu konuları arkadaşlar dediğim gibi sadece bu şekilde benim anlatmam yeterli yeterli gelmez. Sizlerin de sürekli olarak kurcalaması lazım bunları. Yani neler yapabilirim diye karıştırmaları lazım. Bir diğer menümüz Bump menüsü. Bu menü arkadaşlar kabartma yapmamızı sağlıyor. Kabartma yapmak için bizden bir tekstür ister. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken kısım bu tekstürün siyah beyaz olmasıdır. Yani bunu zaten Google görsellerde arama yaptığınız zaman sürekli siyah beyaz şeyler, arama, arama araçlarından siyah beyaz resimlere ulaşabilirsiniz. Yani kelebek deseni ekleyelim. Yine kopyalansın mı diyor. Hayır diyorum. Bunu ekledikten sonra arkadaşlar bakın burada artık değer arttırıyoruz. Tabi bakın ilk olarak burada görüyoruz biz. Ben bunu yüzde yüz yapayım. Gördüğünüz gibi bir kabartma oluşturdu. Ben kapatıp bunu cismimize uyguladığım zaman gördüğünüz gibi bakın her yüzeyine ekledi bunu. Böyle kabartmalı bir şekilde. Ama arkadaşlar bu gerçek bir kabartma değil. Bakın şurada sadece bana şey veriyor yani bunu sadece o şekilde modelleme işlemi yapmadan gerçekleştiriyor bana. Ee, bu o işe yarıyor. Hemen bir diğer menüye geçelim. Normal menüsü. Normal menüsü arkadaşlar kabartma sağlayarak, yani tamamıyla bir kabartma sağlar. Fakat birazcık daha farklı bir mantıkla çalışır. Yani bunun gibi hemen siyah beyaz bir resimle çalışmaz. Onu anlatmak için hemen böyle sahneyi temizleyelim. Silelim. Ve hemen bir tane arkadaşlar buradan Land Space alalım. Bunu büyütelim. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar segment ekleyeyim ben buna. Şöyle aşırı derecede şöyle arttıralım. sekiz yüz olsun. Şuradan bir sekiz yüz ekleyelim. sekiz yüz ekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şu şekilde bir segment cisim oluşturduk. Şunu silelim, hemen yeni bir materyal açalım buna. Yalnız arkadaşlar şimdi burada şuna dikkat ediyor. Gördüğünüz gibi bakın o kadar çok poligonumuz var ki cismi göremiyoruz bile uzaktan baktığımız zaman. Şimdi bu da nedir? Bu da programın ileride render alacağımız zaman kasmasını sağlıyor. Hatta bakın şuradan bakalım. Bakın gördüğünüz gibi yedi yüz otuz bin tane, yani yedi yüz otuz bin adet poligonumuz var. Bu aşırı derecede yoracaktır bilgisayarı. Bunu nasıl yapıyoruz bakın arkadaşlar. Bunu normalde halletmek mümkündür. Ben buradan bakın sağ tuş tıklıyorum. Cinema dört D taglerinden Bake Texture diyorum. Bunu dediğim zaman bakın burada Bake Texture'ın özel, Bake Texture'ın özellikleri geliyor. Burada yükseklik değerleri var. Bunları hemen şöyle arttırıyorum. Yine bin yapalım hatta. Tamam. Bakın daha sonra Options bölümü var. Options bölümüne göre hangi işlemi yapmak istiyoruz? Biz buradan normal yapmak istiyoruz. Bunu seçiyorum ve Bake diyorum. Bu bana bir tane normal resmi hazırlıyor. Yani normalde kullanabileceğim bir resim. Hemen bunu kaydediyoruz.
Hemen masa üstüne ekleyeyim. Bir yazalım. Bulmamız kolay olsun. Kaydettim arkadaşlar. Bunu, bunu kapatıyorum. Ve bakın şu Landspace'i siliyorum. Hemen yeni bir tane ekliyorum Landspace. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey yok şu an bunun. Şöyle bir yükselti verelim. Bakın yüzde yüz. Şu an ne kadar hatta poligonumuz var onu da göstereyim size. Bakın şu an on bin tane poligonumuz var. Ben bunu arkadaşlar bakın materyal bölümüne geliyorum. Normal bölümünü aktif hale getiriyorum. Ve normal texture olarak az önce eklediğimiz o çıkarttığımız o TIFF dosyasını ekliyorum. Kapıdan sonra hayır diyorum. Bakın şu an bu olay geldi. Buraya geldi bu. Yalnız arkadaşlar bakın şurada metot olarak obje, obje seçmemiz gerekiyor. Çünkü biz az önce bir objeden aldık bunu. Şimdi obje diyorum. Zaten buradaki şekilde değişiyor. Ve bunu kapatıyorum. Arkadaşlar bakın bunu bunu sürükleyip bıraktığım zaman az önce üç yüz bin poligonla elde ettiğim şeyi şu an yüz bin, on bin poligondayken aynı görüntüyü elde etme, elde etmem mümkün. Normal bu işe yarıyor ve bakın kabartmaları gerçekten veriyor bize. Daha sonra arkadaşlar şu materyali de silelim artık. Hemen bir tane daha küp alalım sahneye. Bakalım başka ne var? Alfa arkadaşlar ben pek kullanmıyorum. Yani materyallerde bazı noktalarda kaybetmeye yarıyor arkadaşlar. Yani şu şekilde diyeyim ben size. Alfa hemen aktif hale getirelim. Bir tane tekstür yine hangi nokta yine siyah beyaz resimlerle çalışır. Bir tane sefer şöyle bir aslan kafası ekleyelim. Gördüğünüz gibi bakın burada cisim göründü. Arkadaşlar bakın burada hani şu sadece küp, küp, küre objesinden göremiyorsanız şöyle bakın küp objesi ekleyebilir ya da bir tane zemin ekleyebilirsiniz. Yani bu şekilde de buralardan görme şansınız var. Bunu değiştirebilirsiniz. Bunu atladım az önce anlatırken. Ben yeri gelmişken söyleyeyim size. Bakın şimdi arkadaşlar ben materyalimi bunu ekliyorum. Bakın şu an pek bir değişiklik yok. Hatta şöyle color'ını siyah yapalım. Daha belirgin olsun. Render alıyorum. Render aldığım zaman bakın şu an görüyorsunuz. Peki bu ne işe yani arkadakiler de karışıyor. Ben şunu şöyle çekeyim. Bir tane hemen plane objesi atalım sahneye. Ve bunu art, artı Z eksenine baktıralım. Şimdi bu materyali bunu attım arkadaşlar. Render alıyorum. Bakın şu an duruyor, hatta ters duruyor. Şöyle çevirelim sahnemizi. Hiç uğraşmayalım. Şu ekrandan bakacağız. Şimdi yani nasıl emin olabilirsiniz tam? Şöyle bir tane yine şey ekliyorum. Büyütüyorum. Bayağı büyüttüm artık. Hemen bir tane materyal. Böyle arka planımızı görebilecek şekilde kırmızı yapalım. Ve bunu shift'e atalım. Render aldığımız zaman gördüğünüz gibi benim eklediğim cismin sadece bakın siyah olan kısım var. Hemen hatta resimde açalım size tekrar.
Bakın arkaya gelelim. Bakın siyah olan kısımlar gözükürken, siyah olan kısımlar pardon silinirken beyaz olan kısımlar tamamen gözüküyor arkadaşlar bize burada. Şuradan render'dan görünüyor bakın. O kendisi otomatik olarak bir çıkartma işlemi sağlıyor bana. Bu da tamam. Şunları hemen silelim. Küp objemizi alalım. Ortaya doğru alalım. Şunları işini silelim. Aynen bir tane daha materyal ekleyelim. Şimdi arkadaşlar specular var. Gördüğünüz gibi bu zaten ekli durumdadır sürekli olarak. Yani ufak bir parlamadır bu. Böyle eklidir. Bakın şurada değerler var. Şuradan bunları arttırabiliyorsunuz. Buradan bu parlamanın ne kadar olacağını arttırabiliyorsunuz. Bakın zaten burada bakın cisimde bir parlama meydana geliyor. Bunu ne yapacağız? Mesela bir yüzeyde arttıracağız. Bakın tek bir yüzeyde mi geniş mi orası? Yani ne kadarlık bir çıkışlı olsun. Mesela ne kadar bir dönemde çıksın. Şöyle ayrıklık olsun mu olmasın mı? Bunu, bunu sağlıyoruz. Şimdi bunda pek fazla belli olmuyor. Bakın mouse'u çevirdiğiniz zaman parlaklıkları zaten otomatik olarak görebiliyorsunuz diğer cisme göre. Bu işimize yarıyor. Bunun dışında artık yavaş yavaş Glow arkadaşlar <clears throat> render'dan sonra arkadaşlar yapılan, yani render'dan sonra yani render ekranlarında yapılması gereken değişikliklerden birazcık bahseder. Displays ise siyah beyaz geometride değişiklikler elde etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Ben, hep ben açıkçası hiç kullanmadım bunu. Bir deneyelim. Açalım. Yani şöyle render alalım. Speculum'u kapatalım. Görünüyor. Kullanalım arkadaşlar. Şimdi şöyle render alalım. Şimdi de pek bir değişiklik olmadı ama yani bunların perfect render'ından alakalı olabilir o. Bir tane küp objesi alayım ben sahneye. Küp objesi. Şunları render perfect'ini kaldırayım. Atayım buna. Herhangi bir değişiklik gözükmüyor. Fakat şu şekilde değiştiğimiz zaman gördüğünüz gibi artık eklediğim cismin şekline göre bir değişiklik sağladığı bizim cismimize. Bunu arttırabiliyor muyum? Şöyle yüksekliğini arttıralım şöyle. Zaten şöyle render alalım. Gördüğünüz gibi çeşitli farklı görüntüler elde edebiliyoruz. Bu zaten bir render alalım. Küp objesinden bunu elde edebiliyoruz küre objesinden. Şimdi arkadaşlar kalan son bölümlere bakalım. Editör bölümü artık buradan neylerin gözüküp gözükmeyeceğini belirtebiliyoruz. Illumination, bunlar arkadaşlar daha sonra değineceğiz. Attachment, burada hangi materyalin hangi objeye, hangi objeye hangi materyalin verildiğini görebiliyoruz. Bunu sağlayabiliyoruz. Ben şimdi şöyle kaplama örneği yapmak istiyorum. Bu ders yani materyalin daha belirgin olabilmesi için. Ben küp objesi alıyorum sahneye. Hemen şuna bir tane oyun D V D'si kaplaması göstereyim size pratik bir şekilde. Kalınlığını birazcık daha inceltelim. İnceltelim birazcık daha. Arkadaşlar basit bir oyun D V D'si diyelim buna.
Ha. Ben materyali açıyorum. Color sekmesine. Ben şuradan ben bir tane indirmişim. G T A beşin kapağını alalım. Şurada küp objesi var mesela. Şurada küre var. Küp objesi yaptığım zaman bakın nasıl kaplanacağını gösteriyor bana. Evet. Attığım zaman bakın her yüzeyini onu kapladı ve bozukluklar var. Ki zaten bu tamamen açık bir şeydi. Bunu nasıl sağlıyoruz? Hep birlikte şimdi buna değineceğiz. Şimdi arkadaşlar kaplama menüsünde hatta şuna make editable yapalım. Bu bölümde arkadaşlar yani standart ekranda çalışmıyoruz. Bunun için buradaki layout yani görünüm kısmından Body Point U V Edit kısmına geliyoruz. Yani bunu seçiyoruz. Bunu yaptığımız zaman gördüğünüz gibi artık Cinema dört D'nin tasarım, tasarımı birazcık daha değişti bizim için. Yine aslında hepsi aynı. Hep menümüz burada. Çeşitli şeyler eklendi yani daha bir şekilde materyal kaplaması yapabilmemiz için. Şimdi materyali kaplamak için buradaki materyal bölümüne geliyoruz. Ve buradaki tiki kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi artık yan kısma da geldi bizim materyalimiz. Şöyle. Burada arkadaşlar yüzey moduna geçiyorum. Şu şekilde bakın. Şurada görünümler var. Küp objesiyle çalışacağım için bakın normal küp objesi pek bir şey değilken kübik iki objesinde küpümüzü açtı. Gördüğünüz gibi bakın şurada yüzey modundayken burada çeşitli küplerimiz var. Bunlarla sağlayabiliyor. Yani şu an resim siyah olduğu için pek belli olmuyor ama hani bir küpü açtığınız zaman ortaya çıkan bir görüntü var. Ve hemen şunların hepsini alalım. Ve kenara doğru çekelim ve tek tek çalışalım. Şöyle görmeniz açısından da. Bakın. Arkadaşlar şu yüzeyi alıyorum. Bakın hatta şuradan seçeyim. Bu benim ön yüzeyim. Şu yüzeyi seçtiğim zaman şu yüzeyi seçtiğim zaman direkt ön yüzeyi görebiliyorum. Ben bunu alıyorum. Bakın şu bölüme getiriyorum. Şöyle yaklaşayım ben buraya. Böyle. Bakın şuraya kadar aldım. Daha sonra nokta moduna geliyorum. Ve şu iki noktayı seçiyorum. Bu tamamen kusursuz modellemeleriniz için kullanılacak arkadaşlar. Kaplamalarınız için. Bakın şuraya kadar çekiyorum. Gördüğünüz gibi bakın zaten yanında hemen orada o kısımları alıyor benim için. Şöyle. Yanında birazcık kaldı ama o kadar kusursuz yapmayacağız yani bu bölümde. Yani bakın tekrar şu noktayı ve şu noktayı seçiyorum. Bu noktaları da aşağı doğru çekiyorum. Hatta şuradan yandan da bakabiliyorsunuz. Şöyle aşağı yukarı. Ve aşağı kontrol edelim. Birazcık daha aşağı gelebilirmiş. Evet. Bakın şu an ön yüzeyimiz tamam bakın. Arka yüzey ve yan yüzeye henüz bakmadık. Şimdi sırada ne var? Yan yüzey var. Yan yüzey için ben şöyle yana doğru çeviriyorum ve şu yan yüzeyi seçiyorum. Tabii yüzey modundayken bunlar önemli. Yüzey moduna geldiğim zaman şuradan seçtim, bakın şu bölünmüş. Bunu hemen şöyle seçiyorum. Gördüğünüz gibi oradan değişimler geliyor. Yani şuraya doğru yaklaştırıyorum. Kaplamasını istediğim yer. Şuraya alıyorum. Yine nokta moduna geçiyorum. Şu üç noktayı alıyorum. Sola doğru çekiyorum.
Hatta biraz daha aşağı çekeceğiz. Şu noktayı da öyle. Şu noktayı da ona göre eşitleyelim. Ve şimdi şu iki noktayı seçiyorum arkadaşlar. Aşağı doğru çekiyorum. Yazı tam gelecek şekilde. Şöyle biraz çekelim. Yukarı doğru alalım biraz. Yakınlaşalım. Olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Bu da tamam. Bakın bu bölümü yaptık. Daha sonra bakın şu bölümü de artık garantiye patladı. Arka yüzeyine geçelim. Hemen arkadayken yüzey modundayken arkayı seçelim. Arka yüzey için de şurasıydı. Buraya alalım. Yani İngilizce birkaç tane video izledim arkadaşlar bunun için. Çok komplike anlatılmış durumdaydı. Yani ilk başta hatta öğrenirken ben zorlanmıştım biraz. Şuradaki noktayı görmek açısından. Şöyle. Şu noktayı alayım. Şöyle. Ne kadar gelsin bunlar. Bu nokta ve bu noktayı seçiyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Şuradan yukarı doğru alıp bunu da oturtalım. Öyle. Bakın burası da oturmuş durumda. Genellikle sizlerde şu bölümler arkadaşlar şey olur, siyah olur. Yani bunun materyali ayarlarken şu resmin ne kadar büyük olduğu önemli değil. Yani sizin ayarlamanız gerekiyor. Yani şu üstlerinde o siyah noktaları sağlayabilirsiniz. Ben onu ayarlamamıştım. O yüzden şimdi buralar sadece buradan kesebileceğim şeyler ekleyeceğim. Üst bölüme gelelim. Şöyle alalım. Ve bilgisayar oyunu olduğunu belirtelim. Şöyle kadar alayım. Nokta moduna geleyim. Noktayı. Noktayı şöyle seçelim. Ve sonra pardon. Şu noktayı alalım. Şöyle çekelim. Ve şu nokta. Şöyle çekelim. Bakalım arkadaşlar bir şeylik var. Hatta şunu bölümü değil de şuraya alsak daha mantıklı olur gibi geliyor. Şöyle. Şuradan hatta tam bir büyütme yapalım. Çevirelim.
Düzgünlüğün açısından şu an uğraşıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Ben nokta modundan açayım. Çekelim. Üç nokta. Evet, şu an arkadaşlar bilgisayarın ne olduğunu öğrettik. Şu yüzey, şu yüzeyde direkt yine arkadaşlar şey ekleyeceğim. Rahatlık olması açısından. Yüzey modunda bu bölümü seçiyorum. Hemen şöyle şöyle. Aşağı bu bölümden yapacağım. Nokta modunda şu yüzey atalım. Buradan farklı noktayı daha seçeyim bu durumda. Şöyle seçeyim. Şu yüzey çekelim. Şu yüzey seçelim. Şuradaki noktayı bulalım. Aşağı çekelim. Burası oturdu. Evet, şu an oturdu. Şu an sadece alt yüzeyimiz kaldı. Alt yüzey neyse şu bölümü ekleyelim. Yüzey modunda tamam. Şu bölümü ekleyelim. Bakın çevirmemiz gerekiyor. Ama çevirmeden bakalım. Şöyle bir şey deneyelim. Mecburen çevirmemiz gerekiyor. Şöyle oranlayalım. Çevirelim. Şu tarafını çevirirken obje modunda çevirelim. Şimdi aynı bozuntuları olsun. Çevirelim. Şunu alayım. Yüzey moduna açalım. Yukarıda çıkaralım. Şöyle çıkaralım. Şu an ters duruyor. O yüzden bir daha çevirme işlemi gerçekleştirmemiz gerekecek.
Evet. Şu an artık gördüğünüz gibi arkadaşlar kaplama hazır. Buradan yine ben görüntü olarak standart geçiyorum. İstediğim şekilde bir görüntüyü elde ettim. Tamam, burada duruyor. Hadi şimdi. Buradan render alalım. Gördüğünüz gibi. Görüntümüzü elde etmiş, elde etmiş olduk. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar yeter diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda artık yavaş yavaş animasyon yani MoGraph'lara gireceğim. MoGraph'lardan da bahsettikten sonra V-Ray entegrasyonuna gireceğim ve artık yani video derslerini bitirmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.